Pastane Tarifleri kanalına hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlerle puding tarzı supangle yapacağız. Malzemelerimiz beş yüz gram süt, bir çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı krema, bir buçuk yemek kaşığı un, elli gram çikolata, bir yemek kaşığı kakao, yirmi beş gram tereyağı veya margarin, yüz gram çoko krem, bir tatlı kaşığı sıvı yağ. Çoko krem ve sıvı krema hariç diğer malzemelerimizi tencereye koyup karıştırmaya başlıyoruz. Ocağın üstünde sürekli karıştıracağız dibi tutmaması için. Tüm malzemelerimiz karıştıktan sonra sıvı kremayı üzerine ekleyebiliriz. Sıvı kremamızı ekledikten sonra da kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz. Sütümüz kaynayıp ısındıktan sonra çoko kremi de üzerine ekleyip karıştırmaya devam edeceğiz. Bir süre daha karıştırıp kaynattıktan sonra daha önceden hazırladığımız kalıplarımıza supanglemizi dökebiliriz. Benim evde supangle kalıplarım olduğu için bunu supangle kalıplarına dökeceğim ama siz herhangi bir cam kaba da dökebilirsiniz bunları. Soğuduktan sonra supanglelerimiz servise hazırdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.